لأن الشمس تشرق من قلوب الراحمين، لأن الحب يحيي الروح يملأها يقين.
دون شك أجمعين، بقلب مطمئن مستعين.
سنوقد في الليالي نور.
Selamun Aleyküm. Ürdün'den size sesleniyoruz. Bu seneki faaliyetimiz Ürdün kampında, Yaraş kampında göndermiş olduğunuz yardımları fakir, ihtiyaç sahibi ailelere, yetimlere destek amaçlı okul malzemeleri dağıtıyoruz. Gördüğünüz gibi her çocuğa çanta, kalem, kitap, okul için ne ihtiyacı varsa sizin sayenizde, sizin yardımlarınızla onlarla ulaştırdık. Hepinize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Tekrar tekrar yardımlarınızı her zaman bekliyoruz. Allah razı olsun.
كتبنا فوقها حبا وإحسانا بقلب مطمئن، مطمئن.
Şimdi burada her çocuğumuza bir çanta, 4 tane kitap. Tabii kız, kız erkek onlara göre kitaplar ayırdık. Seçelim. Evet. Burada yine masaüstü ya da nota defteri. Kalem, cetvel, silecek, kalem kutusu, içecek kutusu. Hani okulda lazım olacak ne varsa sizin sayenizde.
ذكراه في قلب من أبقى له أثرا، كن بالعطاء كغيث زاده شرفا، أن يملأ الأرض حيث جرى قلب مطمئن. سنبذل دون شك أجمعين.